Sabahın Sultanı Seda Sayan'ın beş yüz yetmiş üçüncü bölümünde Anastasia stüdyoya başörtüsüyle geldi. Melek Hanım'ın ağzı açık kaldı. Bu neyin nesi dedi. Anastasia ise şunları söyledi. Ben artık Müslüman olmaya karar verdim. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulühü. Melek Hanım çıldırdı ve karşılık verdi. Senin para için yapmayacağın, girmeyeceğin kılık kalmaz. Kesinlikle Müslüman olmadın dedi. Caner ve Anastasia ise bu söze çok öfkelendi. Caner annesine sen neyin peşindesin anne? Müstakbel eşim Müslüman oldu, kendi kararı, sen niye maydanoz oluyorsun her şeye dedi. Melek Hanım ise Müslüman olması bile sahte, bundan olsa olsa Süslüman olur dedi.